Sevgili perdeciler, İstanbul Pendik'ten merhabalar. Tarihler üç Eylül'ü gösterirken biz Perde Satıcıları Haber Portalı İstanbul Pendik'te bulunan Eylül Tekstil'in bünyesinden sizlere seslenmeye devam ediyoruz. Eylül Tekstil WOOFTEX markasının lansmanını dün gerçekleştirdi. Bu lansmana özelde bir açılış yaptı. Evet, açılışa özelde üç gün boyunca bir etkinlikle karşınıza çıktı. Evet, etkinliğimizin ikinci günündeyiz. İkinci gününde de değerli perdecilerimiz ziyaretlerine devam ediyorlar. Bu seferki misafirlerimiz Bilecik'ten. Bilecik'ten çıkıp İstanbul'a gelen efendim Önder e, kardeşleri ben tanımak istiyorum. Mikrofon uzatmak istiyorum. Önder kardeşlerden Sayın Samet Önder'in Bilecik Bozüyük'te bir mağazası var. Sayın Salih Önder'in ise Eskişehir'de bir mağazası var. Buyurun gelin her iki kardeşi, her iki mağazayı birlikte tanıyalım izninizle diyorum. Ve e, Samet Önder'den başlamak istiyorum. Merhabalar.
Merhabalar. Yanınızda, yayınınızda başarıların devamını dileriz. Sizi takip ediyoruz. Perde sektörü sizin sayenizde de birçok firmayı tanımış olduk. Ee, Bilecik Bozüyük'te on dört yıldır ki perde hizmeti veriyoruz. Pierre Cardin, Perfore, Lila olaraktan e, ürünlerimiz var. Şu anda da Gökhan Bey bir fuar yapmış. Çok güzel ürünler var, çeşitler var, yenilikler var, kampanyalar var. Bütün perdeci arkadaşların gelip görmeleri menfaatleridir. Hem gezmiş olurlar. Atalarımızın dediği gibi yatan aslandansa gezen tilki evladır diye.
Hı hı.
Gezmeleri, piyasayı görmeleri iyi olur. Bütün perdeci arkadaşlara da hayırlı işler dilerim. Buradaki ürünleri de görmelerini isterim.
Ama biz bu kısacık özeti tabii ki kabul etmiyoruz. Evet. Sizi Bozüyük'e tekrar götürüyoruz. Evet. Sevgili perdeciler, Bay Samet Pierre Cardin Perde, Samet Bey'in mağazasının ismi. Ee, gerçekten Bilecik'e, Bozüyük'e özel tasarımlar çıkarıyor. Tabii Samet Bey o kadar akıllı bir perdecimiz ki, ticareti o kadar e, ilmiyle bilen bir insan ki Pierre Cardin'i, yani Aydın Örme'yi arkasına almış. E, durum böyle olunca da bir güç bütünlüğü oluyor.
Evet.
İşte biz o güç bütünlüğüne Bay Samet Pierre Cardin'e geri dönelim.
Neden Aydın Örme diye de soralım. Çünkü Eylül Tekstil de Aydın Örme'nin İstanbul ve Trakya bayisi biliyorsunuz.
Evet.
E, bu arkamızda görmüş olduğunuz reyon da Pierre Cardin reyonu.
Evet.
E, dolayısıyla Gökhan Bey'le sizin düşünceleriniz bir diye düşünüyoruz. Evet, evet, neden Aydın Örme?
Neden Aydın Örme? Aydın Örme'de şöyle bir güzellik var. Yenilikçi, fiyat olaraktan, kampanya olaraktan sürekli bizi hem yenilemiş oluyor, hem eğitimleri olmuş oluyor, hem satış desteği olmuş oluyor, broşür desteği olmuş oluyor. Başlıkları, kartela ürünleri e, güncel, yeni, işte tabela desteği olsun, raf desteği olsun. Bunu birçok firma yapmıyor. Ama Pierre Cardin'de hem isim Pierre Cardin olaraktan güzel bir şey. Aynı zamanda şöyle bir güzelliği de var. Pierre Cardin'i bayiliği aldıktan sonra bunun perforesi var, lilası var. Üç tane devasa bir şirketin bütün ürünleri bünyesinde bulundurmuş oluyor. Şimdi Gökhan Bey yeni bir işte pliseli perde, WOOFTEX olaraktan pliseli perde, zebra perde, store perde, dikey perde.
WOOFTEX.
Şu anda bütün perdecilerin ihtiyacı olan ve mağazasında olması gereken ürünlerin hepsi zaten tek çatı altında bulundurmuş.
Hı hı.
Şimdi diğer başka bir firmaya çalışmış olsan storcu farklı, tülcü farklı, foncu farklı. Çok dallanıp budaklanıp hem müşteri gösterirken yoruyor sevkiyatları, ürünleri.
Yoruyor.
Şimdi Aydın Örme'de öyle bir sıkıntı yok.
Peki gelelim Eylül Tekstil'e. Ee, Aydın Örme'yi niçin tercih ettiğini, ettiğinizi efendim kavramış durumdayız. Neden Eylül Tekstil'i tercih ettiniz? Eylül Tekstil'le ne zaman tanıştınız? Kaç yıldır alışverişiniz var?
Eylül Tekstil'de üç yıldır ki çalışıyoruz. Eylül Tekstil Gökhan Bey genç, dinamik, en azından yenilikçi. Ee, hem e, ürün çeşidinde bir şey sorduğun zaman fikrini alıyor. İkincisi e, fikirlerine saygı gösterip ürünleri değiştirebiliyor. Ama diğer şimdi perdeci arkadaşlar konuştuğu zaman biz bunu yaptık, bu çok güzel tutuyor diye bir tabir oluyor.
Evet.
Gökhan Bey'in de şöyle bir şey var. En azından mesela hani yenilik dedik ya biraz önce. Hem ürünleri sürekli değiştirebiliyor. Bir de onun da arkasında yine Aydın Örme gibi bir güç var. O gücü de çok güzel kullanıyor.
Sizlere yansıtıyor.
Evet, bize yansıyor.
Evet, e, Gökhan Bey e, artık e, ticaretin de ötesine geçti. E, şov tarafında işin e, WOOFTEX markası ile Zebra, Store, Plise perde, dikey perde ve diğer perde sistemlerinin e, sistemlerini aynı çatı altına toplayarak bir atölye kurdu. Bu atölyede de WOOFTEX markası ile sizlere hizmet verecek. Efendim biz bu bağlamda e, Gökhan Bey'i, Wowtex'i, Gökhan Bey'in sevgili ortağını kutluyoruz. Ve izninizle kardeşinize geçmek istiyorum.
Tabii.
Sayın Salih Önder'e, Esperde'nin sahibi Eskişehir'de.
Evet.
Efendim niçin Eskişehir dedim? Eşim Eskişehirli dedi. Yapacak bir şey yok.
Evet.
Değil mi?
Ben de dört yıldır bu sektörün içerisindeyim. Ee, Eskişehir'de benim mağazam.
Ee, Gökhan Bey davet etti, geldik. Ürünler e, güzel, fiyatlar çok iyi. Hani alışverişimizi yaptık. Ee, İnşallah güzel olacak.
Siz perdeciliğe ne zaman başladınız?
Ben e, abimle beraber başladım. E, ama kendi mağazamı dört yıldır e, kurdum. dört yıldır bu sektördeyim yani.
Hı hı. Ee, Eskişehir sektörünü de konuşalım. Sizin şehrinizde, bulunduğunuz şehirde piyasa nasıl, sektör nasıl, memnun musunuz?
Memnunum. E, nüfus çok yüksek ve e, çok fazla perdeci var ama hepsi de çalışıyor.
Evet.
E, güzel yani.
Hı hı. Peki e, sizin Eylül Tekstil'le bir alışverişiniz, hukukunuz var mı?
Bugünden itibaren oldu.
Evet, abiniz aracılığıyla değil mi?
Öyle söyleyeyim. Evet. Evet.
Hı hı. Çok teşekkür ediyorum. Ee, ve Eylül Tekstil'e söylemek istediğiniz özel neler var? Buradan aktaralım.
Yani ürünleri çok kaliteli, çok güzel. Ee, inceledik, gayet iyiydi. Ee, fiyatları da ona göre çok düşük tutmuşlar yani. Ee, diğer arkadaşların gelmesini tavsiye ederim.
Yani bu tür etkinliklerin faydasını göreceksiniz.
Tabii çok faydası var.
Hı hı. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Sağ olun.
Siz efendim şimdi Gökhan Bey'le bir hukukunuz olduğu için kameraya dönün. Ee, Gökhan Bey'e, e, Eylül Tekstil ailesine, WOOFTEX ailesine neler söyleyeceksiniz?
Ee, şimdi başarıların devamını dileriz. Artık çıtayı gün geçtikçe yükseltiyor. Bu çıta da inşallah daha daha da yükselecek. O yükseldikçe biz de yükseliyoruz, biz de büyüyoruz. Başarıların devamını dileriz.
Çok teşekkür ediyorum.
Bu kadar.
Sağ olsunlar, var olsunlar değil mi?
Ben teşekkür ederim. Size de sağ olun. Sizler de bizi bu şekilde tanıttığınız için e, sizin sayenizde birçok perdeci arkadaşa da ulaşmış oluyoruz. Herkese de hayırlı işler. Kolay gelsin. Size de çok çok teşekkürler.
Teşekkür ediyorum.
Size de kolay gelsin.
Evet. Değerli sektör mensupları, biz de Eylül Tekstil'e ve WOOFTEX ailesine teşekkürlerimizi sunalım. Şu an sizlerle bizim aramızdaki köprüyü oluşturuyorlar. Sadece tül, fonluk, sistem perdeleri satmakla sektöre faydalı olmaktan ziyade bizleri, bizleri de sizlerle buluşturarak bu sektöre fayda sağlıyorlar. Teşekkür ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. Biz ikinci gününde de etkinliğin sizlere güzel kareler yansıtmaya devam edeceğiz.